Abi sabah sabah kolyoz şov yapıyorsun.
Ne coşturduk baksana yere.
<laughs> Balık iki metrede.
Madem levrek gelmez. Biz de kolyoz tutar.
Ay. <laughs> Hadi be. Gitti.
Kemal abi.
Evet. <laughs>
Eşşoğlu eşek kokuyor.
Hem de var ya katır katır. <laughs> Anasını sattım.
Ha.
Aga eşeklikten falan çıkmış bu.
Dur çıkartayım dur dur dur, dur. Elime batladım. Oo, bir kilonun üzerinde. Vallahi ağırlığın misineyi koparttıracak.
Kopartır abi, yere koy.
Ah.
Vay anam, vay anam, vay anam, vay.
Kepçe nerede?
Kepçe var mı?
Var var.
Karından mı yakalamışlar?
Ama yürü ha.
Lambuka.
Lambuka mı?
He. Oo, arkasında da var. Bak bir ben, benimkinde de jig var abi.
Tamam tamam ben atayım.
Bak bak, of uf uf uf, arkası kaynıyor.
Hangisinde? Şunda mı?
Ha ha ha.
Sen bak bana doğru getir şuraya. Yazdım olsun.
Gel abi gel gel.
Gel sen çapraz dur çapraz. Abi çünkü bana doğru gel.
Ne lambuka varsa bu da balık olur.
Ay, koçum benim.
Nereden yakalamış bu oğlum? Karnına girmiş.
Karnından.
Balık kendini intihar etmiş oğlum. Yakalanmıyor bak. <laughs> Vallahi billahi.
Aga gel şöyle arkadan çıkaralım da onu.
Aha. Aksiyonu bozdu. Dalgaya bak.
Nerede bunlar?
Bir de takip ediyorlar ama almıyorlar.
Hızlı seviyor bu hayvan.
Ha?
Eyvah, sağa gitti abi.
Ha?
Sağa gitti.
Misneler buralardadır biliyor musun? Oynar gördük mü? Yapıştıracağız.
Aha geldiler arkasından. Geri döndü. Yakındalar, yakındalar. Önümüzdeler. Aha geldi, hadi. Haydi. Hadi.
Bir tanesi bir takılsa aynı anda atacak. Aksiyonu bozuldu. Yine, yine.
Aha gene geldi. Boşa çıktı. Oha, gel oğlum gel. <laughs> Gördün mü sen olayı?
Gördüm gördüm.
<laughs> Almış bana doğru geliyor kerata.
Dur. Dur.
<laughs> Dur ben şöyle geçeyim aga. Kepçe şurada, orada değil mi?
Kaldır atı içeriye.
Sanki biraz daha iyi basıyor ya.
Bu ağzından aldıysa.
Yok, bu da sırtından mı?
Gene lambuk mu?
Bu da spin kamış ya. Kaldırmana korkuyorum.
Bu büyükmüş, durayım. Biraz büyük.
Evet, gene lambuk.
Bu iyi değil mi?
Ulan gene ensesinden yakalamış ha.
Dur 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 kaldırma kaldırma.
Abi enseledim.
Hiç kaldırma, kaçıracağım onu.
Nasıl beceriyor bu enseden Şahin? Millet ağzına veriyor, bu ensesine veriyor.
Getir bana doğru şimdi. Biraz geri git şimdi.
Kardeşim ben direkt getireyim. Sen direkt al kepçeyi. Hı, tamam, gerek kalmadı. Eyvallah kardeşim benim.
Ver sen.
Ah.
Burada bak, burada.
Hemen iğneyi çıkartalım. Sakatlık. Eyvah.
Versene başka bir saklı var.
Abi.
Oha, burada var.
Evet arkadaşlar.
Yemeden iyi dedi. Değil mi?
Evet. Gitmeden bir fotoğraf çekeyim dedim ama telefon da şeyde ya. Şöyle. Telefon. Telefon yanında mı aga senin?
Ben orada.
Video.
Ama oradan sürekli basmıyor.
Aha.
Aldı mı?
Aha. Aha aldım. Oo.
Süper. <laughs> Of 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 of.
Aha. Aha. Ayağım dolandı.
Hayır hayır. Ben yukarıdan çekiyorum. Sen bu tarafa getirmeye çalış. Oo maşallah maşallah. Fatih abi tebrikler. Canlı canlı. Hadi bakalım rastgele.
Sağ ol.
<laughs> Kitle bir şey aldım ama
Geliyor mu?
geliyor.
Alo.
<laughs> Kerata vay. <laughs> Lazım mı?
Bu da mercimek olabilir.
Aga ne geliyor?
Ekmek kapatıyor.
Ayna verdi. Ayna verdi. Of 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 çupra. Gidaki. Güzel.
Rast gelsin abim.
Büyük güzel. Benim bir dakilerim büyük ama.
Aga durdun durdun turnayı gözünden vurdun ha.
Olmayı hak etmiş.
<laughs> Bir de karada tutabilsen.
Helal olsun.
Arkadaşlar güzelliği görüyorsunuz. Bir dahaki
Bayram abinin kamışıyla oynamayın.
bunları geri salıyoruz.
Belli olmaz.
Şu
Çok güzel basıyor.
halattan bir kurtarabilsek.
Bütün zevki burada zaten.
Of, ayna verdi. Kepçe nerede kardeşim?
Kepçeyi versene kaptana.
Ay maşallah be.
Alırız aslında da.
Ağzına girdiyse alırsın. Çok büyük değil.
Ah, uf, hele şükür.
Ay maşallah.
Hele şükür. Takozu aldık. Arkadaşlar.
Güzel hayvan be.
Çok güzel hayvan.
Bak sabahtan beri orada. Alacağım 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 alacağım. Sana
Evet. Bayram abi yapıştırdı. Bayağı da bir kafa atıyor. Abi kopes çıkmasın bakalım. Rezil olmayalım. <laughs>
Tekneyi al.
Vay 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 vay. Kafaya bak. Maşallah.
Sahibi de gösterelim.
<laughs>
Fotoğraf sahibi.
rast gelsin.
Abi çok güzel kafa. O maşallah, ha maşallah.
Ay maşallah be.
Ha maşallah.
Adam söyledi ama geldi verdi.
Abi süpersin. Rast gelsin.
Tamam.
Kıskandım, kıskandım.
Evet arkadaşlar, çupralar yağmur gibi yağıyor.
Ya.
Güzel kafa atıyor. Oo! Abi o ne ya? <laughs> Ya maşallah. Güzel kefal ama.
Şahin'im yakalar da ben yakalayamam mı ya?
Kefal mi o? Kefal mi o?
<laughs> Abi helal olsun.
He.
<laughs> Güzel balık valla.
Orticin. Maşallah. Ee, bakayım. Kilo var.
Vay vay vay. Kemal abim de patlattı. Geliyor. Abi makinenin haline bak ya. Kamış iflas etti. Vay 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 vay. Bu ne? Yok abi artık ya. <laughs> Abi şaka yaptım da ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Şöyle zopa bak.
Bu nedir ya? kırk beş santim kopya mı olur ya?
Düşmanın götüne dedikleri bu muydu?
<laughs>
Abi kaldır bakalım bir görelim.
Abi yok böyle bir şey ya. Şeyi koparır.
Şahin onu kaldırmaz ya.
Ee, misineyi koparır kaldırırsan. Sen çıkarttıktan sonra göster. Şuna bak ya.
Tam mı gitmez?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine güzel bir Bodrum sabahında avımızın ikinci günü. Yine güzel vakit geçiriyoruz. Sabah takoz çupralar aldık. Levrek iyiydi. Arkadaşlar çalışmalara devam. Son gaz. Fatih abi rastgele.
Aa kardeşim.
Nasıl gidiyor abi?
İyi kardeşim. İsparoz geliyor herhalde.
<laughs> Eşek isparozu mu?
Bak.
Wow, İzmarit.
Oo, güzel ihtimal ama yürü.
<laughs> Yeri İzmarit.
Oh, iyi mi böyle?
Güzel güzel.
Serin serin yumuşak yumuşak.
Bayram abi nasılsın ya?
İyi.
Oo, kolyozları toplamışsın.
Kafasını.
Ne onlar? Ko- şey mi?
Tersi tersi.
Tırsı mı? Anam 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 anam.
Tırsı tırsık tırsık.
Abi şunu atabilir miyim?
Dolu valla. Şunları jikle tutayım mı ki ya?
Atarım tabii ya.
Keyifli olur valla. Arkadaşlar şurada balıklarımız var.
Denize miydi?
Bir gösterelim. Abi şunu alabileceğim mi ya? Tutsana be. Şunu.
Ne yapıyorsun abi sen yine? Canlı yayın mı?
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çupralar aşağıda kalmış.
Cansız ya. Cansız yayın.
Kemal abi.
Evet.
Hadi abi bekliyoruz senden.
Arkadaşlar aşağısı kaynıyor. Tırsı kaynıyor aşağısı. İnşallah bakalım güzel bir şeyler olursa gösteririz size de. Oh oh oh, canlı yayında, canlı yayında arkadaşlar. Ben hemen çekeyim bakayım şunu. Evet arkadaşlar. Eşek kopazıymış. <laughs> Heyecanlandırdı. Boşuna heyecanlandık. İyi bakalım. Birazdan görüşürüz.
Beyler. Ne çekiyoruz bilmiyoruz. Bakacağız.
Kalın bir şey.
Yok, bence ince uzun.
Ha. Kepçe orada da.
Kepçe de
Cemal abi kepçeyi kapmış.
ben yakaladım diyeceğim o yüzden.
Bu vatoz değildir.
Kafa atıyor, vatos değildir.
Kapatıyorsa tamam, badır bir şey.
Kafa atıyorsa vatos değildir.
O.
Aynayı arıyoruz, aynaya. Ayna bir iki, ayna bir iki.
Hadi aynacığım.
E gidiyor, sola doğru gidiyor.
Evet, sola doğru gidiyor. Oo, kofana lan, kofana.
Alo.
Kofana, kofana.
Vay maşallah.
Aha. Evet.
Dur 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 dur.
Al al al.
Haberiniz olsun Kemal.
Dur abi kenara gel.
Kepçe nerede kepçe kepçe ver.
Lan yavaş yavaş, heyecanlanma heyecanlanma.
Ense kökünden almış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tarafı.
Abi gitme daha fazlası.
Dur ver. Ver.
Abi kopar o. Çok ince, çok ince, çok ince.
Tamam biliyorum.
Evet Fatih abi tutturdu.
Bekleme bekleme, içeri at içeri at.
Al içeri, al al al.
Maşallah.
<laughs> Hey.
Güzel.
Helal.
At Bayram abinin kucağına.
Helal vallahi.
Açaydım gollerimi.
Plato mu canlı mı?
Fileto.
Tebrikler aga. Ha? Vallahi kolyoz değil. Oo oo oo. İstavrite bak be. <laughs>
Evet demin de gelen oydu.
Vay. Gelen buydu büyük ihtimal. Vallahi bununla bir foto çeken reis.
Aha.
Geldi mi?
Evet. Oo. Ne lan bu? <laughs>
Ne oluyor mu?
Baksana.
Bu ne lan? Vuruyor. Almıyor.
<laughs>
Bu nasıl geliyor balıklar peşinden?
Ne yakalarsın?
Vallahi ama şimdi
Evet arkadaşlar. Şimdi
abi sar şey de olsun, filotalık da bulursun, kolyoz da bulursun.
Abi kolyoz bulursun da bak bize asıl tirsi lazım.
Birisi de çıkıyor abi.
Tamam.
tırsı ve kolyoz için çalışıyoruz.
Yok canım, taze yakalayın daha iyi olur.
Ben o zaman şeyde.
Tabii canım.
Anam anam anam.
Bir tak bakalım.
Yukarıda ya. Üç dört aşağıda. Aynen. Tamam.
Fatih. Nasıl abi şimdi buradan? Şöyle mi böyle mi?
Aa, aslanım geldi mi?
Geldi. Kimseyi almadım değil mi ben?
Ayağa kalk ayağa abi ayağa.
Yok yok, jig attıydım abi, istavrit olabilir.
Kayıp.
Yok, birinin oltayı almışım.
Kolyoz gelmiş abi. Ben bunu büyükten çektim.
Dur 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 dur. Hadi Beytullah abi. Ne o abi? Anam anam anam, olaya bak.
Servis diyeceğim. Evet.
Kolyoza kolyoz mu geldi?
Kolyoz.
<laughs> Kaptan bakalım şuna. Uf, takoz takoz. Aga ne yaptın sen ya? Nerede kofana?
Abi ne yapayım baksana. Kofana dolapta.
Evet arkadaşlar. Beytullah abi yine yapıştırdı, hiç affetmiyor ya. Aşağıda mavi yüzgeçli <clears throat> mavi kuyruklu balıklar yüzerken. Aha aha, at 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 at.
Video çekecektim sana da. Oo.
Of tamam.
Hoş Beytullah abi.
Bas bas bas. <laughs>
Hah. Savaş savaş.
Savaş var diyor.
on iki Nisan Cumartesi.
Gerçek bir savaşçı.
Beytullah abi ne yapıyorsun sen ön tarafta?
Helal olsun.
Gerçek bir savaşçı abi.
Abi kaldır şöyle bir balığı çekelim. Aa maşallah ha maşallah.
Asker abi burada. Yapmıyor. Basmıyor çünkü. Önceki gibi şey.
Hadi bakalım canlı yayında bir kofana vuruşu.
Vuruş var da. Yola çıkartalım.
Gitti herhalde. Hadi bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız. Abdullah Bey, fikirlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi oturuyoruz gülüm.
<laughs> İyi oturmalar abi.
<laughs>
Pikniğe mi geldin sen buraya?
Sen ne yapıyorsun Alparslan'cığım?
Abi ben kameramanlık yapıyorum ya.
Murat abi. Sen de şimdi karbon var değil mi?
Ben gene bir işe yarıyorum. Sen ne işe yarıyorsun?
Vallahi ben de Kopes kolyoz falan tutuyorum.
<laughs> Yakışır. Hadi bakalım rast gelsin. Light jigging.
Geldi geldi, hadi bakalım hadi.
Yok. Alparslan'ım döktürüyorsun maşallah kardeşim.
<laughs> Ya maşallah deme ya.
Ne yapıyorsun maşallah diye.
Bir, bir bana övme ya. Gitti balık ya. Bana bana övme. <laughs> Beni övme.
İyi gelirsin.
Evet, kefal alıyor ya.
Yok yok, kendi kendine. Ne işi olsun ya. Kafana devam et bakalım sen. Dibe yatır. En güzel. Ayarını dibe yatır.
Ya abi sabahtan beri kofana kofana diye şey yapıyoruz.
Yatırdın mı? Hamuru
Aynen abi.
Maşallah maşallah.
Abi sus bir ya. Aha. Ay ananın dini ya.
Dur dolaşma.
Efendim abi. Zaten sağ ol abi. Abi var. Sağ ol abi. Sağ ol abi. Yok abi ya. Yok abi yani. Abi ya. Abi. Genellikle şey var ya, balık var ya abi.
Hadi bakayım. Abdullah abi geziyor geziyor. Lüfer bu. Lüfer lüfer. At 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 içeri.
<laughs> Sağlık olsun.
Balık güzeldi.
Hadi bakalım kaptan. Of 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 of. Kefale bak. Ay maşallah. Aga bir çekem şu kefali ya.
Rastgele abi.
<laughs> Hadi kefalciler. Arkadaşlar şöyle Bodrum'un müthiş manzarasıyla sizlere veda edelim. dört günlük avımız gerçekten çok güzel geçti. Çok çeşit çeşit balık tuttuk.
Tamam.
Eğlendik. Yani süper bir av oldu. Harika bir tur oldu. İnşallah bundan sonraki avlarda görüşmek, görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.